Ben gidiyorum.
Tamam, ben seni eve bırakayım hemen. Taksi çağırayım sana. Tamam mı? Taksi!
Yok öyle değil. Ben İzmir'e dönüyorum.
Neden?
Çünkü tiyatro seçmeleri çok kötü geçti zaten. Bir de ailemi çok özledim. İsmail. Sen çok iyi bir adamsın. Hiç değişme. Hep böyle kal, olur mu?
Ne oldu demedim mi? Aha bak öptü.
Heh.
Bir daha öpecek.
Bu arada o gemi bir gün gelecek İsmail. Ya da